Evet arkadaşlar, Roblox kapan kapandığından beri oyuna neler eklendiğini, neler geldiğini göstereceğim biraz. İlk hatırladığım kadarıyla derecelendirme yoktu. Mesela en düşük diyor. Bunda da en düşük. Hafif düzey. Evet arkadaşlar, bugün sizinle farklı oyunlara gireceğiz. Ne girelim arkadaşlar? Size ilk bir Brookhaven'ı göstermek istiyorum. Evet. Şöyle giriyoruz. Bu videoyu V P N kullanmayanlar için gösteriyorum. Evet. Açılmasını bekleyeceğim. Evet, açıldı. İlk size bir şöyle etrafı göstereceğim de fazla bir şey değişmedi. Şurada küçük bir restoran vardı. Bunun yerine şöyle burgerci geldi arkadaşlar. Derecesini ayarlayabiliyorum. Şöyle. Ondan sonra böyle bir dükkan geldi işte, burger. Şu otelde falan değişiklikler yok arkadaşlar. Onun dışında böyle yıl ağacı geldi arkadaşlar. Bir de size göstermek istediğim bir şey daha var arkadaşlar. Polis yeri daha da gelişti. Bir de ilk polis yerini sonra eh, hastaneyi göstereceğim arkadaşlar. Normalde burasında da daha küçük bir alandı ve daha genişledi arkadaşlar. Bir de hatırladı, hatırladığım kadarıyla burada merdiven yoktu arkadaşlar. Ve burada yeni bilgisayarların olduğu bir oda var arkadaşlar. Yeni, o yeni Roblox kapandıktan sonra gelen güncellemede. Yani fazla da değişiklik yok buralarda. Buraları aynı. Evet arkadaşlar. Şimdi sırada ha, hastaneye geçiyoruz arkadaşlar. <clears throat> Şöyle geçelim. Evet. Açılan. Aa! Tezgah lan bu. Heh. Arkadaşlar oyun beni bakladı. Heh. Eh. Evet arkadaşlar, şurada bir değişiklik var mı hatırlayamıyorum. Burası daha yenilenmiş gibi geliyor ama. Burayı zaten önceden de vardı arkadaşlar bildiğiniz gibi. Ondan sonra yeni güncellemede eczane de geldi arkadaşlar şöyle. Minik bir eczane hastanenin içinde kurmuş oldukları. Evet arkadaşlar, böyle bir güncelleme geldi. Bu bir, bunu bilmeyenlere çektim arkadaşlar bu videoyu.
Evlerde de fazla değişiklik yok. Bildiğiniz gibi şu şuralarda da hiçbir değişiklik olmadı arkadaşlar. Böyle. E, ama dışarıdan görünüşlerine bakarsak hastaneyle karakolun ilk ikisi de L E D ışıklar da koymuşlar. Yani yeni. Yani bu buralarda fazla da bir değişiklik yok. Şuraya ağaç koymuşlar. He arkadaşlar, bir de size bir gizem göstermek istiyorum hemen. İlk geliyoruz arkadaşlar. Şuradan geçelim bir. Biraz bekleteceğim arkadaşlar, pardon. İlerliyoruz. Evet. Şimdi burası gayet iyi bir yer. Giriyoruz arkadaşlar. Olmazsa zor olacağım. Evet arkadaşlar, düşündüğüm şey oldu. Buradan geçiyoruz arkadaşlar ve mutlu Noeller ve mutlu tatiller yazıyor. Buraya girdiğimizde üstte böyle bir ağaçla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Hediye paketiyle karşılaşıyoruz. Bu da gayet iyi bir güncelleme olmuş. Ama bunların hepsinin yılbaşında gideceğini biliyorum zaten. Yılbaşı sonunda gideceğini biliyorum arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.